Ajda Pekkan, Bodrum'daki lüks villasını yenilemek isterken komşularıyla davalık oldu. 79 yaşındaki sanatçı 7 aydır süren tadilat nedeniyle site sakinlerinin tepkisini çekti. Sürekli gelen inşaat kamyonları ve bitmek bilmeyen gürültü komşuların sabrını taşırdı. Pekkan, restorasyonun tamamlanması için birçok kez ek süre istese de çalışmalar bir türlü sona ermedi. Site yönetimi ve komşular yaşam kalitelerinin olumsuz etkilendiğini belirterek yasal yollara başvurdu. Bodrum'daki lüks villanın yenilenme süreci komşularını çileden çıkardı. Tam 7 aydır dinmek bilmeyen tadilat gürültüsü site sakinlerinin sabrını taşırdı. Sürekli gelip giden inşaat kamyonları, sabah akşam yankılanan matkap sesleri huzurlu sahil yaşamını kabusa çevirdi. Pekkan defalarca ek süre istese de beklenen son bir türlü gelmedi. Hukuki sürecin başlamasıyla ünlü sanatçının büyük bir üzüntü içinde olduğu iddia edildi.